İyi misin?
Yaklaşma komutanım! Üniformam olmadan yaşayamam. Göğsümde Türk bayrağı olmadan yaşayamam. Babamın mezarına nasıl gideceğim? Türk bayrağına sarılı tabutum olacaktı benim. Canımı alsınlar. Canımı alsınlar komutanım. Üniformamı almasınlar.
İyi misin?
Yaklaşma komutanım! Üniformam olmadan yaşayamam. Göğsümde Türk bayrağı olmadan yaşayamam. Babamın mezarına nasıl gideceğim? Türk bayrağına sarılı tabutum olacaktı benim.